Merhaba arkadaşlar. Bugün Mega Tower diye bir tane oyun oynuyoruz. Yeni bir seri olarak başlayacağız. Oyun açtığında böyle bir ekran karşıladı. Nedense kule o tarafa doğru ateş edip duruyor. Ha, adam gibi bir şey geliyormuş. Onlara ateş ediyormuş. Ateş! Ee, tam beş bölümlük bir seri olacak bu. Her gün bir video gelecek. Şu an kazandık. Ben de oyunu ilk defa görüyorum. Hiç YouTube'dan falan görmedim. Şans eseri yükledim. He, buraya diyor ki bir tane taret koy diyor. Koyduk. Yanında koruyor onu. En basman gerek var mı? Var. Onu pek daha yeni koyduğumuz için pek koruyacağını sanmıyorum. Dadandık içeriye. Abi. Abi şu an biraz sıkıntıdayız. Gelecekler. Vur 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 vur. Vur. Adamlar silahlı. Abi. Hasar yedik sanırım bayağı bir. Ama kazandık, iyi.
Ah, what a beautiful and perfect day to destroy my enemies and take their land.
Arkadaşlar hmm, her bölüm için şey veriyor sanırım. Şu öğretim kısmı bitsin. Ben biraz şey yapacağım. Bir kasıp tekrar geleceğim. Ee, öğretim kısmı bitsin. Halledeceğiz o işi. Bu oyunu oynayayım. Sonra ben bayağı bir kasılıp geleyim. Of abi bu ne ya? Çok canı var. yüz altı yüz altmış iki mi? Yuh. Kesin patlayacağız bu sefer. Abi vur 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 vur. Okey ya, patlattık onu. Abi vur vur. Bunlar kaldı. Adam roket atıyor ya. O büyük olan. Herhalde öğretim kısmı bitti mi? Buradan yine bunu alıyoruz. Aa bak yeni bir şey geldi. E bu. Yeni bir taret gördüm ben ikinci. İkili ateş eden. Ha bak bu. Öğretim kısmı bitti. Ben biraz kasıp geliyorum. Şimdilik bay bay.